Eğer Murat Yatağanbaba bir yayın evi bulamıyorsa İstanbul'da, neden be? Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererek de yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü olur.
Değerli izleyenler, Yatağanbaba ile Evrenselliğin Dorukları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz.
İlk cevaplayacağım soru Ali Öztürk'ten. Sormaz ki bilsin, sorsa bilir. Bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Toplum olarak hep denilir ki, yeryüzü ve bütün evren Hazreti Muhammed Efendimiz yüzü suyu hürmetine yaratıldı. Bu doğru mudur? Bütün peygamberler eşit değil midir?
Sormaz ki bilsin, sorsa bilir. Bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Bu bölümde bundan tam 11 yıl önce yayınlanan programın yeni ve genişletilmiş baskısıyla karşınızdayız. 12 Temmuz 2013'te başlayan Evrenselliğin Dorukları programında Yatağanbaba sorulan soruları kendi kitaplarından cevaplıyor.
Kainatın Hazreti Muhammed'in yüzü suyu hürmetine yaratıldığı doğru değildir Ali Öztürk. Neden? Ya Allah için Hazreti Muhammed nedir ki? Allah istedikten sonra eğer istese dakikasında, saniyesinde 10 tane, 100 tane, 1000 tane, 1 milyon tane, 1 milyar tane Hazreti Muhammed yapar, yaratır. Zor bir şey mi? Ol dedim, ol verir. 1 milyar tane Hazreti Muhammed. Hiçbir şeydir Allah için. Hazreti Muhammed biz Müslümanlar için büyük insandır. Çünkü peygamberimizdir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in pek çok yerinde Allah Hazreti Muhammed'i çok ciddi şekilde azarlıyor. Sen iman nedir bilmezdin diyor. Rabbin seni şaşırmış bir vaziyette bulup da doğru yola kılavuzlamadı mı diyor. Seni sağlam tutmasaydık az kalsın bunlara meyledecektin diyor Mekke müşriklerine. Yanına kör bir adam geldi de yüzünü buruşturup ekşittin, sırtını döndün diyor. Kur'an-ı Kerim'i okumuyor Müslümanlar. Bu Hristiyanların Hazreti İsa'yı aşırı şişirdikleri gibi, peygamberi aşırı övdükleri gibi Müslümanlar da işte Hazreti Muhammed'i böyle aşırı övüyor.
Muhammed Mustafa, ona ben güneş diyemem, güneş batar. Muhammed Mustafa, Sallallahu aleyhi ve sellem su diyemem, su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa ekmektir diyemem, ekmek durdu mu bayatlar. Muhammed Mustafa çok leziz bir yemektir diyemem, çünkü yemek durdu mu ekşir. Muhammed Mustafa'nın müşebbehun bihi yoktur. Muhammed Mustafa'nın benzetebileceği hiçbir varlık yoktur. İmam Rabbani Kuddise Sırrın buyurduğu gibi Muhammed Mustafa eşittir Allah. Eşittir Allah. Bir eti kemiği var farklı olarak. O kadar. Bir eti kemiği var farklı olarak. O kadar. Diyor ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu güneşi niye yarattı? Allah Celle Celaluhu ayı niye yarattı? Allah peki yıldızları niye yarattı? Miraç gecesinde Muhammed Mustafa'nın ayaklarının altına onları sermek için yarattı.
Oysa Peygamberimiz diyor ki, beni Hristiyanların Hazreti İsa'yı övdükleri gibi övmeyin.
Muhammed Mustafa eşittir Allah.
Kainat Hazreti Muhammed'in yüzü suyu hürmetine mi yaratıldı konularını ve benzer sorularını bu yazar Yatağanbaba'nın bütün eserleri dizisinden çıkan 5. kitabı İçindeki Polis Allah'tan okuyabilirsiniz. Burada Allah Hazreti Muhammed'e aşık mıdır diye bir makale var. Çünkü Mevlid-i Şerif'in yazarı Süleyman Çelebi Allah'ın Hazreti Muhammed'e aşık olduğunu iddia ediyor. Aynı kabul bu. Allah yarattığı peygamberine aşık, Allah yarattığı peygamberinin, donattığı peygamberinin Kur'an-ı Kerim'de kaç yerde hatalarını dile getirdiği peygamberinin yüzü suyu hürmetine o kainat yaratmış. Güllerin efendisi Hazreti Muhammed sürgünde, içimdeki polis Allah Kastamonu'nun Tosya ilçesine Gökhan'a gönderin. Soy ismini söylemiyorum çünkü sıkıntılı. Kitapları sipariş verirken içinde ne olduğu belli olmasın diye sıkı sıkı uyardım. Biliyorsunuz bu Sakarya'sı, Kastamonu'su oraları tutuculuğuyla ünlü yerler. Ama insanlar bir biçimde aydınlanıyor, bilinçleniyor. İşte benim bu videolarımı izliyor, ondan sonra beni dinliyor ve kitaplarını sipariş vererek işin aslını öğreniyor. 20'li yaşlarını yeni geçmiş bir kardeşimiz, evli aynı zamanda. Evlilik hakkında da bir sürü hurafeli bilgileri kafasına sokmuşlar. Onları bana sordu, ben cevapladım ve ondan sonra dedi ki ben de aynen böyle düşünüyordum ama söylemiyordum. Allah razı olsun. Söylediği bu.
Sevenleri olduğu kadar sevmeyenleri de olan Yatağanbaba'nın kendisini sevenlerinin de kendisine sövenlerinin de kabul ettiği ve itiraf ettiği bir gerçek var. O da şudur.
Yatağanbaba bir ciddiyeti, sürekliliği, istikrarı olan, ne olduğunu da olmadığını da bilen, ideallerine bağlı, yani özetle duruşu belli olan bir adamdır.
Neyse. Kitaplarım hiçbir kitapçıda satılmıyor. Bu içimdeki polis Allah kitabımı da internet siparişle benden isteyebilirsiniz.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Soruda, bütün peygamberler eşit değil mi de vardı. Hayır değiller. Kur'an bazı peygamberlerin büyüklüğünden bahsediyor. Olay şu, gönderildikleri coğrafyalar bakımından, bazı peygamberlerin mücadelesi daha zorlu oldu, büyüklükleri buradan geliyor. Ayrıntıları, yani işin mantığını, Yatağanbaba'nın bütün peygamberlerin Orta Doğu'ya gönderildiği yanlış bir bilgi yazısından okuyup öğrenebilirsiniz.
Murat Yatağanbaba'nın yazısının tamamını, video notundaki bağlantıyı tıklayarak Yatağanbaba Yayınları sitesinden okuyabilirsiniz.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Yatağanbaba Tarihi bölümündeyiz. 9 ve 10 Temmuz'da yayınlanan çalışmaları şunlar. 2013'te Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun ayetini anlattığı Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam programının 4. bölümü. 2014'te Barış Manço'nun Ayı şarkısı belgeseli olan Evrenselliğin Dorukları programının 18. bölümü. 2017'de ilk emir oku ama o zaman Kur'an yoktu peygamber neyi okuyacaktı sorusuna verdiği şeytanın maskarası Müslümanlar cevabı yazısı. 2019'da Hazreti Muhammed'in hiç anlatılmayan bir duası, hayretimi arttır yazısı. 2021'de Kur'an'daki hidayet kavramını anlattığı, tarla güzelse güzel, oduncunun baltası, balcının bal, tası yazısı. Ve son olarak 2022'de Doktor Mustafa Tahir Öztürk ile birlikte Çınar'ın Gölgesinde programında birer gün arayla anlattıkları, kurbanın tarihçesiyle, Allah'ın paylaşın emrine rağmen etleri dolaplara dolduran, stokçu Müslümanları eleştirdikleri The Fris dini programları. Yatağanbaba'nın tarihte 9 ve 10 Temmuz'da yayınlanan çalışmaları, yani akıttığı helal alın terleri işte bunlardı.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Tekrar söylüyorum.
Allah için Hazreti Muhammed hiçbir şeydir. İstese dakikasında 1 milyar tane Hazreti Muhammed yaratır.
Yatağanbaba'nın kitaplarını sitesinden, adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilir, videolarımızın çekim, montaj ve personel giderleri ile eksik ekipmanının tamamlanmasına katkı sağlamak isterseniz, ister 100, ister 1000 lira, imkanınız ölçüsünde destek olabilirsiniz. Unutmayın, Yatağanbaba'nın arkasında Soros, holding, parti veya tarikat yok. Yatağanbaba bir cemaat beslemesi de değil. Kitaplarını ve videolarını özgürce ve sadece siz okuyucuları ve izleyicilerinin sembolik maddi desteğiyle hazırlayıp yayınlıyor.
Ali Öztürk'e sorusu için teşekkürler.
Yatağanbaba Yayınları olarak, evrenselliğin doruklarındaki büyülü ve destansı yolculuğumuza, siz değerli izleyenlerimizin desteği sürdükçe devam edeceğiz. Yatağanbaba ile Evrenselliğin Dorukları burada sona erdi, yeni bölümünde buluşmak umuduyla hoşçakalın.
Ben kitap yazdım diye ortaya çıkıp da İstanbul'da kitap bastırdığı bir ortamda eğer Murat Yatağanbaba bir yayın evi bulamıyorsa İstanbul'da, neden be? Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererek de yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü. Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererek de yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü. Bu adamın eğer çok önemli bir servet kaygısı olsaydı allem ederdi, kallem ederdi, bunu İstanbul'da bir yerden bastırtırırdı bunu. Neden mi?